RuLingGame'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. The Survival Games 4 mapindeyiz. Bu bölümde arkadaşlar size kanalı neden kurduğumu, hangi amaçla kurduğumu anlatacağım. Fakat önce kendi rotama doğru gitmek istiyorum. Çünkü MCSG'de gelişmekte geç kalırsanız çok avantajsız duruma düşersiniz. Ölme riskiniz çok artar. O yüzden olabildiğince hızlı gelişmeniz lazım. Hızlı gelişirseniz de çok avantajınız oluyor. Gelişemeyen adamları falan öldürüyorsunuz. O yüzden bir an önce gelişmem lazım. Ve Alparda diye bir Türk arkadaş var. Öldürmem lazım. Benim rotama doğru gidiyordu kendisi de. Belki izleyicimdir. Hop, öldürdüm. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben başlayayım. Kanalı ilk kurduğumda, yani 15 Haziran 2013'te farklı bir amaçla kanalı kurmuştum. Hangi amaçla kurmuştum? İnsanların beni takip etmesi ve videolarımı izlerken eğlenmesiydi. Tabii ki de hala o amacım devam ediyor fakat birazcık daha değişti. Nasıl değişti? O zamanlar sadece Minecraft Survival Games çekmiyordum. Başka şeyler de çekiyordum Minecraft'ta. Fakat işte birazcık 4000-5000 abone olunca o değişti. Eskiden kanal arkadaşım falan da vardı, Atakan diye. Bazılarınız biliyordur belki. O zamanlar birazcık daha kanal birazcık daha farklıydı. Sadece Survival Games çekmiyorduk. Hexxit çekiyorduk. Survival Games, Survival çekiyorduk. Hunger Games çekiyorduk. Mini Games falan çekiyorduk. Arada sırada ben inceleme falan da çekiyordum. Fakat Atakan kanaldan ayrıldığında ve ben 4000-5000 abone olduğumda Minecraft Survival Games'in aslında nasıl oynanacağını ve PvP'mizin nasıl geliştirileceğini öğrendim. Çünkü bundan 1-2 yıl önce arkadaşlar neredeyse hiç kimse, hiç kimse demeyeyim, çoğu Türk, tüm Türkler oynamayı bilmiyordu. Oltayı sadece boostlamak için kullanıyorduk. Flint and Steel'i kullanmıyorduk. Kullansak da kullanmaya çalışıyorduk. Çok iyi kullanamıyorduk. Yakıyorduk rastgele falan. Çok noob'du herkes, Türkler ve öyle olduğu için oyunu kazanmak çok zor oluyordu. Hatta eskiden tek başına oyun kazanmak falan çok zordu. Bunun sebebi ise arkadaşlar çünkü hiçbir Türk kanal nasıl Survival Games oynanacağını, nasıl PvP'nin geliştirileceğini anlatmıyordu. Sadece düz Hunger Games oynuyorlardı. İşte chest falan açıp öyle oynuyorlardı. Ve buraya yıllar sonra geldim, bu Double Tier 2'ya. Her neyse. Öyleydi yani, hiç kimse oynamayı bilmiyordum. Ve ben 4000-5000 abonede birkaç yabancı kanaldan nasıl PvP'nin nasıl oynanacağını, Survival Games'in gerçekte nasıl oynanacağını gördüm.
Ve düşündüm ki ben de bunlar gibi, bu yabancı kanallar gibi video çekeyim. İnsanlara nasıl PvP'lerinin geliştirileceğini, nasıl Survival Games oynanacağını anlatmaya çalışayım, göstermeye çalışayım dedim. Ve kanalı sadece Survival Games ve PvP kanalı yaptım. Abi çıkamıyorum, sinir oldum. Hay sikeyim, çıkmayacağım. Neyse devam edeyim. Kanalı sadece Minecraft Survival Games ve PvP kanalı yaptım dediğim gibi. Amacım da insanlara, dediğim gibi Türklere PvP ve Minecraft Survival Games'in nasıl oynanacağını öğretmekti. No, dalma diyorsun ama maalesef videodayım. O yüzden dalmak zorundayım. Şöyle videodayım diye uyarayım. Neyse devam edeyim. Amacım oydu. Ve amacımı başardığımı düşünüyorum. Nasıl başardım? Çünkü videoların altına, yorumlarına falan senin sayende PvP'm gelişti, senin sayende oyun kazanıyorum gibi gibi mesajlar geliyor. İnsanlar benim skin pack'imi kullanıyorlar. Benim texture pack'imi falan kullanıyorlar. Benim rotama gidiyorlar maplerde. Bu da tabii ki de çok insan bunları görünce çok mutlu oluyor. Kendine çok gurur duyuyor. Ben Minecraft Survival Games kanalı yaptıktan 2-3 ay sonra eskisine göre çok hızlı gelişmeye başladım. Neden çok hızlı gelişmeye başladım? Çünkü hiçbir Türk yani benim gibi Minecraft Survival Games çekmiyordu o zamanlar. Ben yaptıktan sonra benim gibi bir iki kanal daha baktılar şöyle bir. Dediler bu adam çok iyi izlenme alıyor. Çok iyi abone alıyor. Biz de birazcık Minecraft Survival Games'e PvP ağırlık verelim. Biz de abone kasalım, biz de izlenme kasalım dediler. Ve abi oha, adam gözümün önünde tuzağa düştü. Ve bunu yaptılar fakat şöyle bir sıkıntı var. Onlar şey yapamıyordu. Onlar Minecraft PvP onlar bilmiyordu ki oynayıp insanlara göstersinler. O yüzden de yani bence çok iyi yapamıyorlar. Bu arada bir tane Türk var, çok takım olmak istiyor. Aslında ben de olsam mı ki falan diye düşünüyorum. Fakat olursam da şimdi diğer arkadaşlara, diğer izleyicilerime haksızlık olacak. Çünkü mesela önceki videoda izleyicilerimi öldürüyorum. O yüzden onlara haksızlık olacak. O yüzden team olmayacağım. Fakat videoda değilken arkadaşlar team oluyorum. Bunu da söyleyeyim. Şurada bir adam gördüm F3 hala. Gidip o adamı keseceğim. Öyle yani kanalı kurma kanalı sadece Minecraft Survival Games'e PvP kanalı yapma amacım bu. İnsanlara dediğim gibi Minecraft Survival Games'in nasıl oynanacağını ve PvP öğretmek ve bunu da dediğim gibi başarıyorum. Fakat tabi amacım hala devam ediyor. Olabildiğince fazla insana bunu öğretmeye çalışıyorum.
Ve gerçekten de artık Türkler de pro oynuyor yani. Çünkü dediğim gibi bundan 1-2 yıl önce abi hiçbir Türk tek başına oyun kazanamıyordu. Kazansa da yani hiç zar zor kazanıyorlardı. Fakat artık dediğim gibi kazanmayı başarabiliyorlar. Türklerin de eskiden hiç 500 kazanması falan olan yoktu. Fakat artık Türklerin de 500 kazanması falan olan var. Hemen benim şöyle bir avantajım oldu. Ben birazcık daha önce keşfedip videosunu çektiğim için birazcık daha avantajlı oldum. Kusura bakma, dalmak zorundayım ya. Çok da yardım dokunuyor bana fakat tamam abi, deathmatch'e kadar dalmayacağım. Çok ısrar et. Bir de yanımda dolaşıp duruyor abi. Şimdi dalacağım fakat kaçacak 2 saat. O yüzden deathmatch'e kadar kalmayacağım. Fakat team olmadım. Truce yapıyoruz. Bu arada truce'un anlamını söyleyeyim. Team olmuyorsun fakat birbirini gördüğünde falan dalmıyorsun. Ama deathmatch'te dediğim gibi maalesef dalmak zorundayım. 4 kişi kaldı bu arada, inşallah oyunu kazanacağım. Fakat bu da çok gelecek. Gelirse artık mecburen dalarım. Çünkü takım olunca dediğim gibi çok takım olmamamın sebeplerini vesaire vesaire hepsini çok açıkladım. Videolar çok sıkıcı oluyor, işte ona cevap veriyorsun falan. Çok kötü oluyor. O yüzden arkadaşlar takım olmuyorum. Bu arada hiç başka adam da yok etrafta. F3A falan yapıyorum. Ama yok. Fakat mutlaka yani adamları bulacağımı düşünüyorum ve 3 kişi kaldım. Tamam, deathmatch. Adam başardı ya. İnat etti abi, adam başardı benimle. Dalmamı engelledi. Neyse, deathmatch başlıyor. Gidip ortaya ok yapacağım. Ok yaptıktan sonra da eğer gelirse dalacağım çünkü team değiliz. Gelirse dalarım. Şöyle bir ok yapayım hemen. Tamam. 2 tane diamond'ım var. 2 tane daha olsaydı bot yapardım. Ama maalesef yok. Bu arada kendisini artık dalacağım. Kusura bakmasın. Ay düştüm ya. Cünüp cünüp video çekiyoruz abi. Hop gel buraya, dalmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Hop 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 hop. Panorama. Kask attı kaçtı ya. İşte böyle olunca da insanın içi acıyor abi. Yani öldürürken içi acıyor insanın. O yüzden açıkçası birazcık da şey yani. Üzülüyorum öldürürken. Neyse kaskı giyelim, verdi zaten. Yok ya, giymeyeceğim. Giymeyeceğim. Tamam şimdi. Tamam, team olalım şununla ya. Hadi team olduk ya. Adam abi inat etti, başardı ya.
Adam harbiden inat etti, başardı ya. Helal olsun. Kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten de şeymiş. Yani başardı. İnat etti, başardı. Tamam, şimdi şu kaskı alsın. Ya da dur, ben bunu giyeyim. Al. Bu kask alınca başlayacağız. Tamam. Bir de Diamond Sword yapayım ya. Haksızlık olmasın. Hadi Diamond Sword yapayım. Bu arada önceki arkadaşlardan özür diliyorum. Kendisi çok ısrar etti. Yapacak bir şey yok. Öldürseydim ayıp olurdu bana. Çünkü Diamond falan verdi. Adamları keserken yardım etti. Ama yine de yani team olmadık, yanında falan çok bulaşmadı ve bana Golden Apple verdi. Teşekkür ediyorum. Hazır mısın? Bir de beni alıyormuş falan, efsane olur. Hazır mısın dedim. Tamam. 3, 2, go. Hop. Bu arada arkadaşlar, mesela bir tane izleyicimle deathmatch'e kalırsam önce adamı öldürüp sonra eşit bir şekilde kapışırım yani, Türkse eğer. Onun yani birçok örneği var. Golden Apple yiyor. Fakat yemesine izin vermedim. Galiba ölecek. Ölecek ve öldü, evet, GG. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.